TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde yine bir All in one inceleyeceğiz.
Evet.
HP'nin Omni serisinden 27, yani 27 inç modeli.
Bizi ayağa dikti.
Evet, <laughs> başka türlü olmuyor çünkü.
<laughs> Evet. All in one bu aksesuarlarda onun değil mi?
Tabii onun aksesuarları, güzel şık bir klavyesi, faresi var, kumandası var.
Klavyesi, mouse'u, kumandası var. Media Center kumandası.
Hatırlarsan en son biz buna benzer bir modeli Asus'tan incelemiştik. Orada soru gelmişti ya bunun tunerlısı yok mu diye. İşte bu tunerlı, HP'nin tunerlı modeli
Ama bu şu anda benim yanımda olan dokunmatik ekran değil.
değil. Evet.
O opsiyon mu? Öyle modelde var.
Öyle modelde. Yani bütün modelleri var. Her türlü şeyini görüyorsun. Modelini bulabiliyorsun. Bize gelen konfigürasyon en düşük konfigürasyon. Hatta şu anda biz Teknofiyatta bulamıyoruz. Ya yok ya gelmedi, ikisinden biri. Ama şöyle mesela i7'lisi var.
Ha, bu bir seri.
Bu bir seri.
Seri.
Bellek değişiyor, işte hard diski değişiyor. Mesela bizdeki neymiş? 6 GB belleği var işte. 1 TB diski var.
O.
Ama bunun 2 TB'lısı da var, bellek miktarı değişimi de var. Bu Core i3, i7'lisi var. İhtiyaca göre alıyorsun. Bir de tabii tuner olayı da opsiyonel mesela.
Çeşitleniyor. Blu-ray falan da vardır kesin.
Hı.
Opsiyonel.
Kesin vardır.
İlginçmiş.
Şeyler de çeşitli. Şimdi bu 27 inç olan, bunun da ekran boyutlarının farklı olanı var. Bu en büyüklerinden bir tanesi ve Full HD ekran, parlak ekran.
1080.
Evet, 1080. Ürün abi dediğim gibi i3 ama esas hani bu ürünlerin albenisi farklı. Bu ürünlerin albenisi tasarımları ve yaşattığı ses ve görüntü deneyimi gibi.
iMac'le yarışan cihazlar.
Evet.
Beats Audio özelliği var. Şurada Beats tuşu var.
Beats Audio, evet. Bu aralar popüler, HP'nin laptoplarında da kullandığı bir sistemdi bu.
Evet. Evet.
Bu sistemde de var ve çok işe yarıyor abi. Yani hani Beats diye demiyorum ama yani marka konmamış sadece oraya. Ürün gerçekten sesi çok güzel çıkıyor. Yani ben
Ses çıkışı falan da var. Haricisi subwoofer çıkışı ayrı.
istersen güçlendir ama bence subwoofer'ı kenara koyarsan ses kalitesi olarak hariçten o küçük ofis hoparlörleri vardır ya, hiç gerek yok öyle bir şey almaya. Direkt üstündekileri kullan.
Bununla idare edersin. Zaten bu tür bir cihaz aldıysan esprisi mümkün olduğu kadar az ek bir şeyler takmak.
Tabii. Evet.
Hani all in one diyorlar ya. <laughs> Hani bunu donatmaya başladın mı birazcık kaymış oluyorsun hedeften.
Evet. Kesinlikle.
Ses sistemi iyi dedin. Bu klavyesi benim aslında hoşuma gitti.
Şöyle kapatayım. Heh. Klavyesi abi şöyle alalım.
Şöyle incecik bir şey. Kablosuz.
Kablosuz. İkisi de kablosuz.
Faresi.
Evet.
Fare parlak, klavye mat. O <laughs> bana garip geldi.
Evet. O biraz farklı bir şeyin faresiymiş gibi duruyor.
<laughs> Evet, sanki başka bir setin faresiymiş gibi ama bir de bunlar gördüğüm kadarıyla dahili.
O konuda haklısın.
Yani bunun bir alıcısı USB'ye takılı falan yok.
Yok.
İçinde dahili olarak şey, alıcısı içine dahili.
Böyle çıktığı gibi kullanıyorsun.
Güzel bir şey o, mantıklı bir yaklaşım.
Bu da kumandası abi çünkü bunda hani tunerli olmasının da etkisiyle Media Center var.
Media Center'ın özelliklerini buradan televizyon, müzik, işte play, pause, her şey çalışıyor.
Kullanabiliyorsun. Evet, aç istersen abi.
Media Center açıyorum.
Evet.
Zaten şöyle onun cici bici bir tuşu vardır.
Hı-hı.
Geldi. Yani tam göremiyorum, sana vereyim çünkü açıdan ötürü.
Tamam. Abi bak gördüğün gibi tipik bir media center. İstediğin bir şeyi buradan açabilirsin.
Müzikler, fotoğraflar.
Evet.
Bu tabii ekranda yazılar falan büyük büyük çünkü biraz uzaktan bakacağın varsayılıyor. Hani buna arayüzü o yüzden.
E tabi.
Beats düğmesine basayım mı?
Bas. Bir daha bas. Fark ediyorum. Buradan her şeyini kontrol ediyoruz. Şu an konuştuğumuzu duyamıyoruz.
Evet.
Yani burada sesimizi kesiyor. Çok ciddi ses çıkışı var. Dikkat ettiysen çatlamadı.
Ya güzel, böyle bir all-in-one sistem için güzel. Ben şimdi arkadayken hani portlara göz atıyorum. Ethernet bağlantısını görüyorum.
Hı hı.
Anten girişini görüyorum. Büyük olasılıkla kablo TV de kabul ediyordur.
Tabii.
4 adet USB'yi görüyorum.
USB'ler 3.0.
Subwoofer, dijital ses çıkışı var.
Hı hı.
Subwoofer çıkışı var. Bunun dışında şöyle iyice yan tarafa geçeyim. USB 3.0'lar var.
Evet, USB 3.0 destekli.
Kart okuyucu, mikrofon, kulaklık çıkışları, mikrofon girişi.
Kart okuyucu da var. Bizim tarafımızda da DVD.
Şöyle yana.
Evet, slim. Ama DVD olması tabii biraz hayal kırıklığı oluyor. Giriş seviyesi bir üründe bile olsa.
Ya onun işte Blu-ray'li falan modelleri bakmak lazım.
Onun güncellenmesi lazım. Bütün ürünlerde standart olması lazım.
Ama ayağı falan şık değil mi?
Şık. Şu hani ne diyorlar buna? Brushed alüminyum mu?
Evet, evet, alt taraf. Plastik gerçi de o görüntüyü veriyor.
Plastik mi? O hissiyatı veriyor öyle.
O hissi veriyor. O görüntü taklit edilmiş. Şu şey güzel, hani şu yapı
Evet. Yani bu ürün abi salona konacak ürünler.
güzel.
Ürün ya, hep öyle düşünmek lazım.
Evet. Evet. Ya da bir evde işte odada eğlence merkezi.
Üstte de açma kapama tuşunu koymuşlar. Webcam'i var.
Tabii.
Şimdi benim tek şikayetim şu oldu abi. Şimdi tam burada hani senin dediğin gibi şu plastik ama bu kaliteli bir plastik ama
Evet.
şurada birazcık gacırtısı oldu. Yani bize gelirken ürün hasar görmüş. Onu sordum ben. Şu çerçevesi çarpmış sanırım. Ama o yani şu biraz oynuyor bak.
Ya bir de ne güzel değil biliyor musun Murat? Aynı yerde mesela bak şimdi şu çerçeve şöyle sarıyor cihazı.
Evet.
Şurada power düğmesi var. Bu kırıyor şeyi. Bu akışı Anlamsız bir şekilde kırıyor.
İşte Bu benim bahsettiğim şu buraya buradaki gacırtı gibi böyle bunun burada oynamasının sebebi de zaten bu. Yani bütün sıkı sımsıkı saran bir çerçeve olsaydı bunlar olmayacaktı.
Evet. Yani kesintisiz aksaydı o, daha şöyle şu alttan gelip şöyle dönseydi daha hoş.
Evet. Şıklığından bir sıkıntı yok da işte öyle bizim dikkat. Çünkü neden abi biliyor musun? Bilgisayar ya bu. İçindeki parçalar özellikle hani fanı devir almaya başladığında ya da içine DVD-ROM koyduğunda sallanıyor, titreşiyor. Bu tip şeyler de ses çıkartmaya, evet, tıkır ses yapmasına sebep oluyor.
Ses yapıyor. Tabii tıkır tıkır ses yapıyor. Evet, evet.
Bir ona dikkat edilmesi gerekiyormuş.
Evet. Murat, bir de hani benim ekstra söylemek istediğim, şimdi bu uzaktan kumanda işi benim hoşuma gitti.
Evet.
Çünkü bu nedir biliyor musun? Bu bilgisayar mesela stüdyo tipi dairen vardır. Tek odada yaşıyorsundur. İşte DVD filmi koyarsın. Kanepeye, elinde bununla kanepeye geçersin ya da yatağa uzanırsın. Yani normalde bilgisayarda işini yaparsın. Filmi koyar, televizyon moduna geçer, aynı cihazda geçersin. Çünkü öyle bir dairede hem televizyon hem büyük bir ekranda bir bilgisayar yer sıkıntısı olabilir.
Tabii.
Genelde nadirdir öyle bir kurulum yapan. İşte bununla bir yandan da PC'ye uzaktan kumanda entegre etmek sıkıntılı.
Doğru.
Kumandasına gözünü ayrı arıyorsun, bilmem yazılım alıyorsun, doğru düzgün şey çalışmıyor falan. O yüzden şu kumanda göründüğünden daha önemli.
Kesinlikle.
Yani buna televizyonu da bağladıysan eğer zaten şart kumanda.
Evet.
Bilgisayar kısmı için önemli değil. Yani zaten mouse'un klavyen elinin altında.
Yok.
Fakat eğlence merkezi için kumanda lazım. Ben burada arkada başka portlar da var mı diye bakıyorum.
Kumandasının da
USB bir şeyler falan var.
abi kumandasının ekstra söyleyeceğim şey kaliteli oldu. Bu tip ürünlerde biraz göz ardı edilen bir şeydir. Kumanda. Yani tam Çin işi oluyor. Ama burada öyle değil. Burada gerçekten eline oturan bak şöyle, evet, lüks bir tasarımı falan da güzel.
Lüks bir kumanda değil mi? Pahalı bir televizyonun kumandası gibi.
Kesinlikle öyle. Şimdi bunun piyasada olan versiyonu i7 dedim ya. i7'li fiyatı 3,5 milyar abi. Yani o biraz yüksek bir fiyat ama i7 sonuçta, çünkü gerçek i7 var içinde.
Biraz yüksek. O büyük olasılıkla tahmin ediyorum Blu-ray'lidir. Tahmin ediyorum.
Herhalde öyledir. Hı hı. Bize gelen ürün ama i3.
i3.
En ucuzu ama yok işte fiyatını, o yüzden bilmiyoruz.
İşte biz seriyi tanıtalım diye bunu bir kısa bir bölüm hazırlayalım dedik.
Şimdi tabii seri için geldi. Şimdi şöyle bir şey var abi. Burada ikiye ayırmak lazım. Ben performans istemiyorsam i7'ye kesinlikle ihtiyacım yok. Onun gürültüsüne de ihtiyacım yok. Hiçbir şeyine, fiyatına da ihtiyacım yok.
Evet.
i3 bizim bu işte çalışıyor. Multimedya ihtiyaçlarımızı gördü.
Evet.
Ne görmedi onu söyleyeyim. Bu sistem oyun bilgisayarı değil.
Değil.
Şimdi biz konuşurken ekrana performans ölçümlerimiz giriyor. Tabii ki i3 bir bilgisayar ama ekran kartı, yani ekran GPU kuvveti zayıf olduğu için bazı oyunları yani direkt kapattık zaten.
Öldürür. He.
Oynamadık bile.
Oynamayayım daha iyi dersin.
Sonuç aldıklarımızı da hep en düşüklerde çalıştırmak zorunda kaldık.
Doğru, doğru, doğru.
Dolayısıyla oyuncuların işi değil bu. Bu i3'lü onboard grafikli, düşük onboard grafikli model Daha çok multimedya için böyle bir şey isteyen ve bilgisayar kullanımı internetle sınırlı olan insanlar için.
Evet.
Çünkü onların da o GPU'ya ve işlemciye ihtiyacı yok.
Evet.
Dolayısıyla buna dikkat edilmesi lazım. i3'lü modelin de bence gelmediyse de gelmeli. Fiyatı düşürür. Gereksiz yere yani gidip de bunu i7'li almaya ne gerek var eğer benim derdim işlemci gücü değilse. Ama ben aynı zamanda biraz da hani iş güç de yapayım, Photoshop'ta çalıştırayım, RAW fotoğraf düzenleyeyim gibi düşünceler de varsa, biraz da oyun oynayayım diyorsan tabii ki o zaman i7'li model, biraz daha üst modellere gitmek lazım.
Doğru. Doğru. Kitleme opsiyonu da varmış. Ben bu arada hala onu kurcalıyorum. Şurasında ne var, orasında ne var diye.
Valla biz abi bunu bayağıdır kullanıyoruz ofiste. Bizim ana bilgisayarımız oldu.
Ofis işi için uygun.
Çok gittiği zaman üzüleceğiz yani.
Değil mi? Evet. Ofis çalışması için uygun bir makine. Şık da bir makine. Evde de dediğim gibi hani böyle keyifli bir ortam için evin eğlence merkezi olmayı da üstlenebilen bir makine.
<laughs> Evet. Hı hı. Ya bak dedim ya ofiste kullanıyoruz diye.
Televizyon yerine de geçtiği için. Tabii.
Tek sebebi var, derli toplu abi. Şuna baksana. Hiçbir şey yok.
Tabii canım, bunun bir şimdi çalıştığı için gösteremiyoruz.
Tek fişi abi.
Büyükçe bir harici adaptörü var.
Tabii.
Biraz şöyle bir şey.
Güç kaynağı. Evet.
Güç kaynağı var. Onun dışında işte takıyorsun. Zaten kablosuz ağ, kablosuz internet.
Bitti. Her şey kablosuz.
Tamam işte çalışıyor.
Bitti.
Kablosuz klavye, mouse. Tıkır tıkır. Şu kabloyu da gizle, arkadaki power kablosunu.
Ya insan şey diyor ya i3 veya boş ver falan filan diyesi geliyor ama bir kullanmaya bir başlıyorsun, bırakamıyorsun.
Tamam. Gayet şık. Yok güzel canım, makinenin tasarımı falan da güzel ama hani fiyat falan biraz bunlar lüks makineler.
27 inç. Öyle.
Yani normalde bir masaüstü bilgisayar monitör ikilisiyle fiyat konusunda yarışamaz. Biraz pahalı makineler, lüks makineler bunlar.
Şimdi makine bilgisayara koyduğumuz açıdan mesela bana kötü bir açıdan bakıyor şu anda ama ben ekranın tamamını görebiliyorum.
Evet.
Parlak ekran, yani ben parlak olmamasını tercih ederdim ama bu da artık alıştı, insanlar seviyorlar bu renkleri.
Evet, evet.
Canlı gösteriyor bir defa ve açıları çok başarılı.
Evet. Şöyle etiketleri falan var da bu numune olduğu için bu onların etiketleri, yoksa böyle önünde böyle şeyler yok aslında.
Onlar ondan. Hı hı.
Omni serisi.
Omni 27, yani 27 inç olduğunu oradan anlıyoruz.
Omni 27, 27 inç. Evet.
Dediğim gibi bu ürünü Teknofiyatta aratınca çıkmıyor. Ya gelmedi ya bitti. İkisinden biri. i7'lisi var. Mutlaka ama mutlaka i3'lü modelle. Bu da gelsin. Yani ucuz olsun ama böyle bir sistem için hani işlemci ihtiyacı olmayan adama da bir seçenek sunulmalı.
Evet.
Bu o seçenek aslında.
Evet, evet.
İnşallah getirir HP, satılır.
Ya all in one PC'ler artık burada kalacak gibi gözüküyor.
Evet.
Yani MSI de biliyorsun çok zorluyor.
Abi ilk örnekleri çok çirkindi.
İşte şimdi hafiften hani rötuşlanmaya başladı.
Yani çirkindi. Evet.
MSI de bu pazarı zorluyor. Asus'un ürün ailesi var.
Rekabet çok.
Hani her firmanın ürün yelpazesinde bir de All in one PC olacağı belli.
Kesinlikle var.
Belki çok büyük ilgi görmeyecek ama olacak.
Evet.
Katalogda olacak belli. Bu da Omni serisi HP'nin modeli.
Biz genelde hani ev için dedik ama işte bizim tipik kullanımımız ofis örneğiydi.
Tabii.
Derli toplu olduğu için biz onun yüzden şunu da söyleyeyim. Ofis kullanımı için de all-in-one'lar çok uygun abi.
Tabii. Aynen öyle. Hem şık Hem pratik, kablo derdi yok, karmaşası yok. İşte o klasik ofis masalarında monitörden aşağı geçen, o delikten geçen kablolar bilmem ne, o dertler yok.
Hmm.
Masa üzerinde şık bir konsol.
Evet. Basın, yayın ve yazı işleriyle uğraşan herkese evet bu tarz bir şey All in one tavsiye edilebilir.
Ekranın da büyüklüğü güzel o işler için. Evet, evet. Yani All in one PC'leri göz ardı etmesinler.
Evet.
Yeni ürün kategorimiz.
Belli ki abi biz de daha inceleyeceğiz bunları.
Evet, daha kim bilir neler göreceğiz.
Evet. Sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.